Düşünsenize, hayatınızda bir gün var ve o gün sürekli tekrar ediyor. Acaba o tek gün size bütün bir ömrü anlatabilir mi? İşte bugün elimizde böyle bir hazine var. Onlarca yıl boyunca hep aynı gün, yani 25 Aralık'ta tutulmuş bir günlük. Ve inanın bana, bu günlük bize bir insanın bütün hayatını fısıldıyor. Yani soru şu, tek bir günün tekrarı, bir ömrün hikayesini anlatmaya yeter mi? Gelin bu günlüğün sayfalarını aralayalım ve bir takvim yaprağının bize bir insanın bütün hayat yolculuğunu nasıl gösterdiğine birlikte tanık olalım. Bakalım bir gün gerçekten bir ömre bedel miymiş? Harika. O zaman bu eşsiz günlüğün sayfalarında bir yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? İşte rotamız. Önce gençlik yıllarına ve arayışlarına bakacağız. Sonra bir aile kurmasına, yeni bir hayata adım atmasına tanık olacağız. Çevresiyle, dostlarıyla ilişkilerine göz atıp en sonunda da zaman içindeki yansımalarını göreceğiz. Unutmayın, bütün bu durakların ortak bir noktası var. Hepsi 25 Aralık'ta yaşanıyor.
Evet, yolculuğumuza günlüğün ilk sayfalarından 70'lerin sonu ve 80'lerin başından başlıyoruz. Bu sayfalarda karşımıza çıkan kim biliyor musunuz? Farklı şehirlerde sürekli bir arayış içinde olan, kendi yolunu bulmaya çalışan genç bir adam. Onun ilk adımlarını izleyeceğiz.
İşte bakın, bu zaman çizelgesi ne kadar da ilginç. Bize onun karakterinin şekillendiği o ilk yılları farklı şehirler üzerinden anlatıyor. Yani Yenişehir'de başlayan bir hikaye Elazığ'a, üniversiteye, Kayseri'ye ve Gemlik'e uzanıyor. Sürekli bir hareket, sürekli yeni deneyimler ve bitmeyen bir arayışla dolu bir gençlik.
Bu ilk kayıtlar var ya, sanki eski bir fotoğraf albümünün sayfalarını çeviriyormuşuz gibi. Hayata dair kısacık notlar, annesiyle ilgili düşünceleri, babasından kalan anılar, o genç adamın sakin, kendi halindeki anları, aslında farkında olmadan ileride dönüşeceği o adamın temelini atan ilk tuğlaları görüyoruz bu satırlarda.
Ve şimdi hikayede her şeyin değiştiği o döneme geliyoruz. Anlatının odağı tamamen değişiyor çünkü hayatına aşk giriyor, bir ortaklık başlıyor ve bir aile kuruyor. Günlüğün sayfaları da haliyle bambaşka bir renge bürünüyor, yeni sevinçlerle, yeni sorumluluklarla dolmaya başlıyor.
Özellikle kızı Sara'nın doğumu günlüğün ruhunu resmen baştan yaratıyor. Bakın 1989'daki şu nota. Kızımın sesi, evdeki yeni bir ses. Oynayışını hayretle izledim. Sadece birkaç kelime. Ama bir babanın çocuğuna duyduğu o saf hayranlığı, o tatlı şaşkınlığını bundan daha güzel ne anlatabilir ki?
İşte günlüğün bize anlattığı asıl şey tam da bu. Hayat dediğimiz şey büyük, görkemli olaylar değil. Aksine iftardan önce yapılan o kısacık yürüyüşler, sahurda birlikte kızartılan patatesler, ailece izlenen bir film ya da kızına götürdüğü bir Karagöz gösterisi. İşte bir aileyi aile yapan o küçük ama paha biçilmez anların toplamı. Ve bakın 1999'da günlüğe düşülen şu nota bakın. Eşine verdiği bir söz, her gün bir saat birlikte yürümek. Bu o kadar basit ama o kadar güçlü bir ritüel ki. Sadece bir yürüyüş değil bu. Aslında birbirlerine ayırdıkları özel bir zaman, bir adanmışlık yemini gibi.
İşte o bağ bu küçük adımlarla güçleniyor. Peki hayatı sadece ailesinden mi ibaretti? Kesinlikle hayır. Günlük bizi onun dünyasının kapılarını araladığında görüyoruz ki 1990'lar onun için arkadaşlarla, derin sohbetlerle, entelektüel buluşmalarla dolu inanılmaz zengin bir sosyal hayat demekmiş. Şu tabloya bir bakın. Resmen 90'lardaki sosyal takviminin bir özeti gibi. Bir bakıyorsunuz bir sohbet dinlemek için Hollanda'ya gitmiş. Başka bir 25 Aralık'ta arkadaşı Şenol'un evinde yemeğe katılmış. Camideki sohbetleri hiç kaçırmıyor, kütüphanede gönüllü oluyor, kızı Sara'yı alıp tiyatroya götürüyor. Her anı insanlarla, çevreyle iç içe.
Ama yanlış anlaşılmasın, bunlar öyle havadan sudan sohbetler değil. Konular ilahiyattan felsefeye, yeni çıkan kitaplardan siyasete ve günün olaylarına kadar uzanıyor. Yani karşımızda fikir dünyasıyla çok canlı bir bağı olan, okuyan, düşünen ve bunları dost meclislerinde tartışmaktan keyif alan bir entelektüel var.
Ve geldik 2000'lere, yeni bir bin yıl başlıyor ve tabii ki dünyada değişiyor. Bu değişimden en çok etkilenen şeylerden biri ne? Elbette birbirimizle kurduğumuz iletişim. İşte günlükte bu yeni dönemin ruhunu yansıtmaya başlıyor.
İşte bu değişim en net burada görülüyor. Bir zamanlar evlerde, camilerde yapılan o yüz yüze sohbetler yerini neye bırakıyor? Skype'te yapılan görüntülü konuşmalara. Eskiden elden ele dolaşan kitapların yerini artık e-postayla gönderilen linkler alıyor. Ve tabii ki beklenen ziyaretlerin yerini de o kısacık SMS'ler. Düşünsenize 2005'teki bir kayıt, 80'lerdeki o ev buluşmalarından ne kadar farklı bir dünyayı anlatıyor bize.
İşte bu geçişi en iyi özetleyen şeylerden biri de günlüğe kaydettiği şu e-posta notu. Sana bu e-postayı sık sık yazamadığım için gönderiyorum. Kendi web sitemi kurdum. Düşünebiliyor musunuz o heyecanı, kendi web sitesini kurmak? Bu hem onun hem de sevdikleri için yepyeni bir iletişim çağının başlangıcı demekti.
Ama bütün bu teknolojik değişimlerin ortasında değişmeyen bir şey var ve asıl önemli olan da bu. Kullandığımız araçlar değişti evet. Skype'lar, e-mail'lar hayatımıza girdi. Ama temel mesele, yani aile, dostluk, bir anlam arayışı hiç değişmedi. Günlüğün kalbi, özü hep aynı kaldı.
İşte bu yolculuk bizi en baştaki o soruya geri getiriyor. Bir adamın günlüğü üzerinden gördük ki hayatlarımız aslında tekrar eden o sıradan anların bir toplamı ve her biri hikayemizin ne kadar da önemli bir parçası. Şimdi sıra sizde. Bir an için düşünün, sizin kişisel 25 Aralığınız hangisi? Hayatınızda sürekli tekrar eden o gün sizin hakkınızda, sizin ömrünüz hakkında acaba hangi hikayeyi anlatıyor?